Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ee, tabii ki de bir tek bu Among Us videolarını çekmeyeceğim. Ee, World of Tanks falan da çekebilirim.
Evet.
Üye olup falan.
Evet. Evet. Yapın.
Babamın bilgisayarı bu, iş bilgisayarı. O yüzden oyunu yükleyemiyorum. Neyse, bu da bu da etmeyelim, geçelim.
Evet. Merak etmeyin. Bir, bir gün başta videolarda gelecek. Sadece Among Us çekmeyeceğiz.
Aynı zamanda Rüzgar yakın zamanda gelecek, o yüzden ee, tek video tek kalacağım, öyle video çekeceğim. Ama ee, tekrar gelirse birlikte video çekeriz tabii ki. Hiç sorun değil.
Evet. Evet.
Ve başlattım.
Başlat.
Evet, hemen geçelim. Hadi. Belki mini
Bora. Bir de sen sen tafıyı biliyor musun?
bilmiyorum. Bir de hemen bam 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 bam.
Biliyor musun?
Hop. Bir. Elektrikler. İki. Kesmeler. Üçü yapamadım lan. Üçü yapamadım.
Üç yapamadım ben. Üç.
Bir dakika.
Kesme. Tesme tesme. Tesme talabanın içinde ateş görür seni.
Oha. Ta oradan nasıl gördü Allah aşkına, yemin ederim. Ta oradan nasıl gördü?
Aha.
Ana!
Ya vallahi billahi bunlar vallahi bunlar kafa yemiş ya. O, o yanımızdan geçti.
Anam.
Bize o yapmadı kimse ya.
Aha, o onun orada ne işi var? Onun orada ne işi vardı? Salisesinde nasıl oraya gitti? Bug oldu herhalde. Oyunda bug mu var?
Bu
Bug mu var oyunda?
o bat, o bot değil.
Bug mu var oyunda?
Evet. Burada var, şey var, hile var. Burada var, hile var.
Lan reportlamadı.
Şey var ya oyunda. Hile var, hurda var.
Evet. Cheat var oyunda, çok saçma. Bak. Bak. Bak sen, bak şunu. Bak şimdi oldu mu? Oldu mu böyle? Hep böyle başlatıyorsun. Olmaz bak ya.
Bir şey yap.
Baksana ben içimden sabotaj yaptım.
Evet, ama normalde öyle olmuyor. Eskiden e, tam benim bildiğimde öyle olmaması lazım.
Niye?
E, e çünkü ben çünkü ventin üzerine deyince sabotaj, çünkü ventin üzerine deyince bu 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 değişiyor. Vent resmi oluyor. Ve ventin içindeyken de vent resmi olarak alıyor. Yüzden normal.
Dın, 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 dın.
Yüzden
Dur şurada görev yap. O görev yapıyormuş gibi
O, o saatte görev, saatte görevi yapıyor. Sen hile var demek. Onu yapma, şunu yap. Allah öldürme. Öldürme. Öldürme.
Öldür. Bak. Oha, Victory aldı.
Yeter.
Videoyu duraklatıyorum.
Az, az önce reklam vardı.
Hadi.
Testik video. Tamam, tonu bitti. Tonu bitti. Tonu bitti.
Paul. Başlattım, yavaşlattım. Çok garip değil mi?
Evet.
Neyse, devam edelim. Hop. Burada videoyu duraklatmıştım, konuştuklarımızı duymadınız siz.
Allah, kesmen lazım ama o da öldü.
Neyi?
O da öldü, öldü kesin. Kesin ölüyü dönmüştür orada içeriden. O ölüyü o dönmüş.
Ninja.
Ninja.
Anam ne nasıl yardı o ya?
Timsah.
Burada çok garip bir şey fark ettik.
Niye?
Ee, biz durdurduğumuzda kaydı şey ee, çok flash gibi oldu oyun. Onu bileniniz varsa yorumlara yazsın lütfen. Çok garip çünkü anam. Haber bye. Bye bye. Şuna bayılıyorum ya.
Evet.
Adoket. Adoket diye kestim.
Bu arada hatır izleyenler bilir, şu Emcan ve e, Emrecan bir de sesi gel o şu sabot e, security'de çıkmıştı. Kapıları Emre, Emrecan kapıları kapatmıştı. Sesi geldi, onu kesememişti. Çünkü bayağı uzun süreleri vardı. İkisi de kesemedi. Maalesef. <laughs> Çok komik bir şey olmuştu orada.
E, e, evet, daha bir tane daha video söyleyeyim mi sana?
Hatırlıyor musun sen? Ve victory'mizi aldık.
Bir, sen, bak sana, sen, sana bir video daha söyleyeceğim.
İsterseniz o şarkıyı da açayım size.
Aç.
Bekleyin.
Aç. Aç. Açıyorum.
Videoyu duraklatıyorum. Evet, açtım arkadaşlar.
一方通行 I came ここまで来たぜ I N.
Bir dakika durduruyorum. Bir dakika videoyu durduruyorum. Son anda reportladım, son anda reportladım. Burada görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Süremiz doldu. Hoşçakalın ve bay bay.